Merhaba arkadaşlar herkese. Şimdi bir e, pazar günü olacak yay dolunayıyla ilgili bir video çekmek istedim. E, bu pazar e, yayda bir sabah saatlerinde altı kırk ikide bir e, dolunay olacak. Biliyorsunuz dolunaylar ayla güneşin karşıt olduğu durumlardı. Yani ay bizim duygularımız, işte kadınlarla ilgili dişil bir enerji, duygularımız, aidiyet duygumuzu anlatan, güneş de bizim amaçlarımız, bilinçli tarafımız, seçimlerimiz, otorite figürleri, eril figürlerle ilgili e, konuları belirliyordu. Bunların ikisinin karşıt olduğu durumlarda da biraz orada gerginlik enerjisinde olduğunu söylüyorduk. Yani biraz akılla duygu arasında kalma, otorite figürleriyle halk arasında bir gerginlik e, yaşanabileceğini, bazı seçimlerimizle ilgili duygusal sıkıntılar, yani gerginliklere sebebiyet verebileceğini her zaman söylüyoruz. Dolunaylar böyle. Yeni aylarda başlangıçlar, yeni şeyler ekme, iki duygunun bir arada olduğu, bilinçli duygunun bir arada olduğu durumları anlatıyordu. Şimdi bunların güneş ve ayın karşıtlığının özellikle de değişken bir grup olan yay ve ikizlerde olması arkadaşlar şartların değişken olduğunu bize söylüyor. Çok değişken şartlar, hareket etme isteği var, iletişim çok önemli olacak, yaşam enerjisi çok yüksek. Çünkü yayda, ay yayda. Şimdi yayın özellikleri nelerde? Yay şeyi anlatır arkadaşlar, böyle yabancılar, yurt dışı, gezmek, seyahat, bir şeyleri keşfetmek, aynı zamanda eğitim, özellikle yüksek eğitim bununla ilgilidir. Buna felsefe falan da dahil, böyle kendimizi keşfedebileceğimiz eğitimler de dahil. Hukuksal konular bu yayın konusudur. Aynı zamanda diyorum ya, yaşam enerjisi ve bir şeyleri artık harekete geçirme ve e, seyahatler söz konusu olacak. Yani seyahat isteği diyeyim daha doğrusu, her zaman <laughs> seyahat isteği olup da harekete geçemeyebiliyoruz. Yay aynı zamanda ateş grubu olduğu için de yaşam enerjisinin de çok yüksek olduğu bir dolunay yaşayacağız. Bu on beş gün, yani dördünden sonra, özellikle bugünden itibaren de etkileri başladı. Dördünden sonra iki hafta da çok etkili olacak. Yani bu <laughs> bu kadar vize sorunun falan yaşandığı, <laughs> ekonominin bu kadar kötü olduğu bir zamanda ne gezmesi diyeceksiniz ama öyle bir içsel enerjiyle dolup taşıyacağız, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada aynı zamanda böyle iyimserlik de çok, yani çünkü Jüpiter'in yönetiminde e, ay, yani Jüpiter biliyorsunuz yayı yönetiyor. Çok ciddi iyimser etkiler, fırsatları ve şansları da getirecek etkiler taşıyor, onu da unutmayalım. İyi bir e, dolunay yaşayacağız, onu söyleyeyim arkadaşlar. E, dolunayın yöneticisi Jüpiter e, Boğa burcunda ve aynı zamanda yanında Kuzey Ay düğümü dediğimiz, özellikle bugün, yarın, yani otuz biri bir iki Haziran döneminde de bu Jüpiter kat kavuşumu tam netleşecek ve böyle çok fırsatlara açık iki üç gün yaşayacağız. Onu da e, söyleyeyim, kaçırmayın bu fırsatları. Geçen haftaki videomda burçlara göre, yükselen burçlara göre hangi konulardan alıyorsunuz onu söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bu şeyin Dolunayın yöneticisi olduğu için Jüpiter Kuzey Ay düğümüyle birlikte, yani bize hakikaten bu bahsettiğim konularla ilgili seyahat, gezi, yurt dışı, e, okuma, e, kanuni durumlarla ilgili fırsatlara ve şanslara getirdiği bir zaman dilimi olacak. Hatta bunun için harekete geçmek deriz. Yanında da Merkürle Uranüs var. O da Boğa'da. Yani aslında bu dolunayın yöneticisinin bulunduğu şeyde Boğa'da bir stelyum var arkadaşlar. Bu aynı zamanda şeyi de belirtiyor bize. Toprak, alım satım, e, aynı zamanda şey finans, bu gibi konuları anlatır. Konunun da burada döndüğünü bize gösteriyor. Yani biraz ekonominiz el veriyorsa ya buna dikkatli olmak, ama ekonomik fırsatların gelebileceğini, aynı zamanda da toprak alım satım ve yatırımlar için de uygun bir zaman olabileceğini bize işaret ediyor. Tabii durumumuz müsaitse bunu her zaman söylemekte fayda var. Şimdi bu dolunay Mars'tan olumlu bir açı aldığı için böyle bizi tabii ki harekete geçirici bir etki getirecek. Fakat biraz Satürn kare yapıyor. Yani uzak bir açıyla kare yapıyor ama yine de sınırlı olduğumuzu, şartları çok hani disipline olarak sorumluluklarımıza dikkat ederek yapmamız gerektiğini söylüyor Satürn bize balıktan. Öyle çok ayağını yorganına göre uzat diyor ama şimdi Satürn aynı zamanda Boğa'daki bu dediğim stelyuma da güzel bir açı yapıyor. Yani aslında arkadaşlar uzun vadede fayda üretecek bazı şeylerin farkına varabileceğimiz bir dönemi gösteriyor bize. Şimdi değişken de olduğu için hakikaten şartların çok değişebileceğini ama başlattığımız durumların ya da ortaya çıkan bazı durumların ya da bizi mecbur bırakan, çünkü yöneticisi Jüpiter Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Olumlu tarafta e, bu kadersel bir etki de demek. Yani şimdi oluşabilecek, şimdi karar alacağımız bazı şeylerin daha sonra daha etkili hayatımızda e, şey payı olacağını gösteriyor bize. Şimdi Güneş on iki şeye göre, Ankara'ya göre alıyoruz tabii. Dolunayın yükseleni Yengeç. Ee, yani burada aslında biraz hem aile, sevdiklerimiz, vatan, millet, bunun gibi duygular, böyle duygular coşacak arkadaşlar. Ee, yöneticisi zaten ay ve ay dolunayın kendi şeyinde, yani dolunay oluyor ayın üstünde. O yüzden bu vatan, millet, bunun gibi duygular, sevdiklerimiz, ait olduğumuz yerler, bizim kendi içsel duygularımız, bununla ilgili böyle bir hakikaten bunların açığa çıktığı, bunlarla ilgili bazı gerginlikler yaşayacağımız durumları da anlatıyor. Yani nereye aitiz, aidiyet duygusuyla ilgili bazı bize açılımlar getirebilir diyeyim. E çünkü dolunaylar ne demiştik? Bir şeylerin ortaya çıktığı, görünür olduğu haller getirir bize. E şimdi bu yükselen de bu, fakat e, ayın buradaki altıncı evdeki pozisyonu biraz yani duygu olarak da halk olarak da azıcık o konularda sıkıntılı Etmemize de sebebiyet verebilir. Çünkü bu tutulma bizim Türkiye'nin altı on iki dediğimiz biraz arka planda kalan e, rahat sağlık evi, yani sağlığı anlatan evdir. Güneş on ikinci evde kapalı alanda. Yani bizim bilinçli tarafımız ve seçimlerimizle ilgili böyle bir henüz anlayamadığımız, tam görünür ol, yani görünür olacak tamam dolunayda diyoruz ama henüz onun tam etkisini alamadığımız bir e, dolunay yaşayacağız. Bunun için biraz zamana ihtiyacımız olabilir. Ama ay altıncı evde günlük rutinlerimiz, günlük koşuşturmalarımız, sağlıkla ilgili konularımız, bazı iş konularıyla ilgili ortaya çıkacak şeylerle uğraşıyor olabiliriz. Daha çok da bu uğraşacağımız konular dediğim gibi işte seyahat, eğitim, yurt dışı, <clears throat> felsefe, başlatacağımız herhangi bir iş girişimi bununla ilgili olabilir. Ya da başlattığımız bir şeyin sonucunu alırız. Ama henüz sonucunu almamıza rağmen şartların çok netleşmediğini görebiliriz. Bunun için biraz e, vadeye ihtiyacımız olabilir. Özellikle de bu dedim ya işte bu boğadaki stelyum bizim on birinci ev, yani kalabalıklar, hatta böyle parlamento, meclis filan onları gösteriyor. Alınabilecek şeyle ilgili kararlar çok önemli arkadaşlar. Ekonomiyle ilgili alınacak kararları bekliyoruz hatta, onu diyeyim. Yani bunu ister bilerek ister bilmeyerek ekonomiyle ilgili bazı e, sürpriz, beklenmedik haberler alabiliriz. Ona göre de biz hareket edecek hale geliyoruz. Burada biraz ekonomiye dikkat etmekte fayda var diyeyim. Şimdi bu Uranüs'lü olması da hatta Merkür onun yanında, yani böyle gençlerle ilgili, eğitimle ilgili bazı beklenmedik ani kararlar alınabilir. Bunlar ortaya çıkabilir. Yani Kuzey Ay düğümü tarafında olduğu için iyileştirmeye dönük hareketler olacak ama ne kadar iyileştirebilecek durumdayız ekonomimizi onu da zaman gösterecek arkadaşlar. Biraz zorlanacağımız bir zaman dilimine giriyoruz. Şimdi Güneş'in zaten on ikinci evde olması biraz gizli saklı olan bazı şeylerin de ortaya çıkacağını, özellikle böyle otorite figürleriyle ilgili, yöneticilerle ilgili bazı durumların kendini göstereceğini, bunların netleşeceği zamanları özellikle önümüzdeki on beş gün bunları göreceğiz diyelim. Evet, şimdi Jüpiter'le yani şeyle ilgili bir hani Sarin dediğimiz bir yıldızla kavuşumu var arkadaşlar. Bu da biraz ım, sıkıntılı durumları da ifade ediyor olabilir. Biraz dikkat etmekte, yediğimiz içtiğimiz biraz zehirlenmelerle de ilgilidir. Buna dikkat etmekte fayda var diye uyarmış olayım. Evet, yani e, yükselen de yengeç olması zaten bizim çok duygularımızla da hareket edeceğimizi gösteriyor. E, Jüpiter duyguları da büyüten, yani şeyin dolunayın yöneticisi, e, fazla abartılı e, şeylerde bulunmaktan duygusal olarak da e, girişimsel olarak da biraz abartıdan kaçınmakta fayda var. Çünkü Mars bizi biraz harekete zorlayacak arkadaşlar. Tamam, üçgen açı çok güzel ama biraz önümüzü görmeden de ister yatırım olsun ister vereceğimiz söz olsun, bunlara biraz dikkat edip abartıdan kaçınmakta fayda var. Biraz sağlıkla ilgili dikkat edelim. Onunla ilgili rutinlerimiz varsa biraz ilgilenelim. Bunu söylemiş olayım. Evet, çünkü ayı şey Deklinasyon dışı dediğimiz biraz e, hoşumuza gitmeyen bir e, gökyüzü şeyinde, yerinde ay. Biraz o da halkın azıcık bazı şeylerde zaten zorlanacağını gösteren bir açıdır arkadaşlar. Her şeye rağmen iyicil bir açı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yay sonuçta hakikaten en büyük yöneticisi iyicilin evinde olan bir dolunaydan bahsediyoruz. Şimdi ben kısaca biraz şeyden de bahsedeceğim arkadaşlar. Yükselenlere göre e, geçen haftaki videomda haftalık yükselene göre anlatmıştım ama biraz böyle hızlıca hangi evden alıyorsunuz o konularla ilgili. Yani şu açıdan söyleyeceğim daha çok. Dolunayın olduğu ev hangi evinizse bu konularla ilgili bazı açılımlar oluyor, bazı farkındalıklar oluyor. Oradaki farkındalığı görmek, bununla ilgili bazı girişimsel hareketlerde bulunmak ama abartıdan uzak ve gerginlikten uzak kalmak olarak söyleyeceğim. Şimdi Koç burcu dokuzuncu evinden alacak arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu ev zaten hani şeyde de bizim zodyak dediğimiz yerde de yayın evidir. O yüzden koçlar biraz yurt dışı, yabancılar özellikle ya da eğitimle ilgili gündemleri olabilir. Bu konuyla ilgili açımlar yapabilirler. Ayrıca buradaki olan tutulma özellikle Kuzey Ay düğümü Temmuz'dan sonra Koç'a geçecek. Belki orada bazı başlatacakları şeylerin devamlılığını da getiriyor olabilir. İyicil etki olarak diyeyim. Boğalar sekizinci evlerinden alacaklar. Şimdi onların zaten bir yıl boyunca Jüpiter birinci evlerinde olacaklar, olacağı için sekizinci evde finans evi. Yatırım konusunda şanslı bir on beş gün olabilir ve itilimlerine dikkat yani güvensinler ama dediğim gibi abartıdan kaçınarak bunu yapmalarında fayda var. Özellikle başkalarıyla yapacakları ortaklık ve başkalarından gelecek gelirlerle ilgili bir dikkatli hareket etmesinde fayda var. Ya da başlattığı bir şey varsa bunun sonuçlarını alacak diyebiliriz. İkizler yedinci evden alacak. Şimdi ikizler karşıt evinden alıyor. Yay da kendi üzerinden alacak. Burada birinci, yedinci evden ve dört on aksından aldığında daha etkili oluyor diyorduk zaten. Burada ikizlerin ilişkilerle ilgili bazı şeyler aydınlanacak, ortaya çıkacak. Bununla ilgili bazı <clears throat> harekete geçmesi gereken durumlar var. Ama gerginlik oluşturmamak kaydıyla, çünkü güneş birinci evden karşıt yapıyor. Duygularını biraz daha gerginliğe düşmeden kontrol altında ilişkiye yansıyabilir. Buna biraz dikkat etsin yükselen ikizler. Yükselen yengece geldiğimizde arkadaşlar altıncı evinden alacak. Özellikle iş ve yani zaten biliyorsunuz şeyin dolunayın yükseleni de yengeç. Daha etki alanında olabilir. Sağlık evidir onların. Biraz sağlık rutinlerine dikkat etsinler. Aynı zamanda da günlük rutinlerinde bazı şeylerin ortaya çıkacağı, yorulabilecekleri, gerginliklerin artabileceği bir döneme, on beş günlük bir dönem diyebiliriz. Orada biraz dikkatli olmasında, hani duyguları çok coşabilir arkadaşlar. <laughs> Bir yengecin ayın yayda olması demek hakikaten çok coşkulu hissedebilir bazı şeyleri. Bu onun günlük rutinlerinde çok yorucu hale gelebilir iş alanında diyeyim. Gelelim yükselen aslana.
Yükselen aslanlar beşinci evden alacaklar. Burada aşk ve ilişkilerle ilgili ya da çocuklarla ilgili. Ayrıca kendi eğlence anlayışıdır. Burası hobilerin evidir arkadaşlar. Kendi yeteneklerinin ortaya çıkabileceği alandır. Bunlarla ilgili konularda böyle bir şeylerin aydınlanması, ortaya çıkması, hareketlenmenin olması ya da orada artık bir harekete geçme istekliliği getirecek yükselen e, aslanlara. Mars da birinci evlerinde. Onları daha çok tetikleyecek bu dolunay. Biraz abartılı hareket etmekten ve abartılı beklentilerden kaçınarak biraz finanslarına dikkat ederek bunu yapmalarında fayda var. Yani ne için harekete geçeceklerse biraz ödemelere dikkat ederek yapsınlar diyorum. Yükselen başaklar dördüncü evlerinden alacaklar. Şimdi burada evle ilgili bir yerleşim, taşınma ya da aileyle ilgili herhangi bir konuda bir şeyler, yani başlattıkları bir konu ortaya çıkıyor olabilir, aydınlanıyor olabilir, görünür hale geliyor olabilir. Ya da bununla ilgili artık harekete geçme istekliği kendilerinde olabilir. Bunu çalıştırabilirler. Hatta burada dediğim gibi Jüpiter de Boğa'da yükselen başaklara olumlu bir açı yaptığı için ev, emlak konularıyla ilgili olumlu bir getirisi de olabilir bu dolunayın yükselen başaklara. Yükselen terazilere geldiğimizde arkadaşlar bunlar üçüncü evden alacaklar. Üçüncü ev hem kısa seyahatler hem de şeydir, hani böyle bir eğitimle ilgili konulardır. Belki bir eğitim konularında bir başlatacakları bir şey olabilir ya da niyet ettikleri bir eğitimle ilgili bir şey aydınlanmış olabilir. Kısa seyahatlerle ilgili bazı yolculuklara çıkabilirler. Özellikle hani yay olunca bu daha çok etkili olabilir. Burada biraz e, yakın çevreyle ilgili olabilecek kardeşler ya da kendi yakın çevresinde bazı gerginliklere ya da hani yay da sonuçta çok coşkulu davranıp yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek en iyi şey olacaktır yükselen teraziler için diyeyim. E, yükselen akrepler ikinci evlerinden alacaklar. E, maddi alandır bu, bu kendi gelirlerimiz üstelik. E, gelirleriyle ilgili bazı dengelemeler, bazı şeylerin ortaya çıkması, çünkü yükselen akrepler uzun zamandır zaten bir güney ay düğümü şeyinden geçiyorlar. Bu şeyin kuzey güney ay düğümü dediğimiz böyle bir hep bırakış ve zorlu bir dönemden çıkıyorlar. Az kaldı ve bitiyor diyeyim arkadaşlar. Buradaki ikinci evdeki yay, karşıt evdeki Jüpiter'in boğadaki kuzey ay düğümle kavuşumu aslında gelirleriyle ilgili bir olumlu dönem başlatıyor olabilir. Buna dikkat etsinler. Çok açılmamaya ama yatırım yaptılar ya da bir işle ilgili kendi fikirleri varsa bunlarla ilgili bir şeylerin ortaya çıktığı yapılabilecek bir döneme giriyorlar diyeyim. Çünkü bir sene boyunca yedinci evden kuzey ay düğümü ve Jüpiter'i alacaklar ve ortaklıklar falan şans getirecek olabilir. Yükselen akreplere <laughs> artık bundan sonra rahatlayalım diyorlar zaten, bunu duyar gibi oldum arkadaşlar.
Gelelim yükselen yaylara. Yükselen yaylar birinci evde tabii ki yaşıyorlar. Yani yay dolunayı zaten. Yükselen yaylar e, güzel olsun artık akrepleri. Evet, az kaldı, hiç merak etmeyin. Hatta etkileri artık bu aydan sonra başlayacak. Temmuz'da rahatlıyorsunuz yükselen akrepler. Şimdi arkadaşlar yay birinci evinden alıyor. Zaten yay e, Jüpiter'in denetiminde, yönetiminde olduğu için e, cömert, iyimser, hatta fazla iyimser olabilecek hallere girebiliyor yaylar. Bu dolunayla birlikte beklentilerin arttığı bir hareket etme isteği, seyahat isteğinin oluştuğu, harekete geçmenin çok, çünkü Aslan Mars'ı da dokuzuncu evden etki edecek. Seyahat isteği çok artabilir ya da eğitimle ilgili bir gündemleri varsa bununla ilgili harekete geçebilirler. E, ama burada da yine dediğim gibi biraz o, o fazla aşırılıklardan kaçarak, gerginlik yaratmadan biraz şeyi hissetmek isteyecek. Güneşi de karşıt evinden aldığı için yükselen yaylar aidiyet hissi, yani ilişkilerle ilgili de bir ım, şeyden geçiyor. Yani orada artık bir sonlanma ya da tamamlanma istiyor olabilir. Ya devam ya tamam, bitirmesi gerekiyorsa bitirecek, devam edecekse bir netlik isteyecek. Öyle bir şeylerin açığa çıkacağı bir dönem diyeyim yükselen yaylar için arkadaşlar. Gelelim yükselen oğlaklar. Yükselen oğlaklar kapalı bir alan olan on ikinci evden alacaklar. Şimdi on ikinci evde bir ay tutulması demek arkadaşlar, böyle bilinç altında olan şeylerin biraz açığa çıkması, görünür hale gelmesi, bazı konularla ilgili farkında olmadığı şeylerin önüne çıkması, bunun gibi konular gündemleri olabilir yükselen oğlakların. Tabi burası aynı zamanda sağlık hattı dediğim için biraz bilinçaltı konulu korkularına dikkat etsinler. Burada çok gerginlik yaratabilir. Lütfen şeyi yani coşkuyu abartmadan ya da şöyle diyeyim, yani Jüpiter'i boğadan onlar beşinci evlerinden alacaklar. Belki de kendi yetenekleriyle ilgili bazı gündemlerini değerlendirecekler. Bunun farkındalığıyla hareket edecekler diyebilirim yükselen oğlakları. Yani on ikinci evden almak her zaman olumsuz etki getirir demek değil arkadaşlar. Yükselen oğlaklar biraz zaten boğa beşinci evlerini kestiği için biraz yeteneklerine ya da bu aynı zamanda eğlence anlayışlarına da yansıyacak, onu söyleyeyim. Gelelim yükselen kovalar on birinci evlerinden alacaklar. Biraz böyle dışarıda olacakları grup, organizasyon, e, kalabalıklar e, arasında olmaları gereken ya da orada gündemlerinin olacağı, orada bazı şeylerin açığa çıkacağı, hareketlenmelerin olacağı bir on beş güne giriyorlar. Ve burada gerginliklere dikkat etmekte fayda var. E, şanslı fırsatların olabileceği, iyimser, cömert etkilerle de karşılaşacağı bir durumdur kovanın. Yani kova zaten grupları sever. Orada sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Gelelim yükselen balıklara. Yükselen balıklar onuncu evlerinden alacaklar. Yine bir köşe ev olduğu için mesleki ve iş alanlarında, kariyerlerinde çok ciddi bir, ah, yani bir şeyleri artık ya devam ya tamam. Bunların ortaya çıktığı bir netlik isteyecekleri ve ya da değişim yaratacakları bir dönem, değişken burçlarda olduğunu unutmayalım.
Bu ev konularıyla ilgili değişime daha açık olacağımız bir dönemdeyiz arkadaşlar. Yeter ki biraz abartılı hareket etmeyelim. Çünkü finansal e, hani şey gözümüz şey netleşmedi. Jüpiter'in fırsatlarını önce bir görüp ondan sonra harekete geçmekte fayda var. E, yükselen balıklar için de iş ve kariyer alanlarında çok ciddi değişim ya da harekete geçtikleri bir şey konusunda bir aydınlanma, ortaya çıkış, bir fark ediş yaşayacaklar. Bunu böyle değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, yükselenlere göre de biraz hızlıca bahsetmek istedim. Ee, sorusu olan varsa buradan cevaplayabilirim çünkü zamanım var. Ee, yoksa sonra da hani mesaj olarak yazabilirsiniz. Ben bazen onları da cevaplıyorum arkadaşlar. Evet, el sallayanlara el sallıyorum. Sevgiler. Ah, Elifciğim de burada. Perihan burada. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakayım yukarılarda soru var mı? Evet, onu dedik. Akrepler rahatlıyor hakikaten. Az kaldı. Evet. Genellikle şey soru değil de herkes el sallamış. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, sağ olun. Benden de size gül gönderiyorum. Sevim Güven Hanım göndermiş. Evet arkadaşlar. Ee, Burcum ikizler, yükselenim yay. Tamam, yani ben yine tekrar bahsedeyim ama zaten kaydedip yayınlayacağım. Ee, yükseleniniz yaysa zaten birinci evde bir dolunay olacak. Bir de güneşiniz ikizlerde. Yani biraz ilişkilerle ilgili sizin gündeminiz olacak. Ona bir dikkat edelim. Orada bir çatışmadan kaçınarak bir farkındalık, ilişkiyi bir yere taşıma, ilişkide artık bir aidiyet hissetmek isteyeceksiniz. Yani e, netlik isteyeceksiniz. Bununla ilgili bir gündem yaşayacaksınız ama şey yapmayalım. Yani biraz gerginlik enerjisi olacağını unutmayalım. Güneş zaten sizin yedinci evinizde. Karşı tarafı e, çok önceliyor olabilirsiniz. Biraz ona dikkat edelim. Tamam mı? <laughs> Yükselen yay. Evet. Umarım Perihan Hanım size olumlu <laughs> güzel şeyler söyledim. Tamam, ben teşekkür ederim. Evet. Başka var mı arkadaşlar sorusu olan? Başka söylemediğim bir şey var mı? Şimdi yani Venüs zaten yengeçte. Venüs'ün yani yirmi sekiz buçuk derece yirmi dokuzlara geliyor. Biraz Venüs'ün de durumu sıkıntılı arkadaşlar. İlişkilere o yüzden dikkat etmekte fayda var bu dolunayda. Çok böyle coşkuyla hareket edip beklentileri abartmayalım. Her türlü. Ee, tamam, ilişkide bir aidiyet ve şey isteyeceğiz ama zamanın ruhunu da unutmayalım. Konumuz ekonomi. Bunu sakın unutmayalım arkadaşlar. Hani ne kadar istesek de bu kadar o kadar iyicil ve yaşam enerjisiyle dolu bir dolunay ki e, harekete geçmek, seyahat etmek, eğitim başka bir sürü şey isteyeceğiz ama dediğim gibi konumuz ekonomiden geçecek. Bunu unutmadan hareket edelim.
Evet. Evet arkadaşlar, başka şu anda sanırım sorusu olan yok. Ee, şimdilik benim de söyleyeceklerim bu kadar. Ee, güvenlik konuları önemli olacak. Onu muhtemelen söylemişimdir. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kaydedip tekrar yayınlayacağım. İzlemek istemeyenler de tekrar izleyebilirler. Ee, hem yükselenleri hem de genel etkilerini bahsettim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.